Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte GTA Online'da haftalık bülteni inceleyeceğiz. Evet arkadaşlar, bu haftaki duyurulan bültende oyuna yeni bir araç, daha doğrusu bir motor ekleniyor ve adı da Manches Scout. Bu motoru nereden tanıyacaksınız arkadaşlar? Cayo Perico Heist'ini eğer yaptıysanız adada bazı motorlar bulunuyordu, hatırlarsınız. İşte bu aslında oradaki motor oluyor arkadaşlar. Yani orada sürdüğünüz motorun aynısı. Oyun içinde Warstock Cash and Carry'den alabilirsiniz arkadaşlar. Hemen en üst sıralarda göreceksiniz Manchester Scout diye ve 225 bin dolarlık bir fiyatı var. Ben oyun içinde test amaçlı bir sürüş de gerçekleştirdim arkadaşlar. Ancak zaten dediğim gibi motoru Cayo Perico Heist'i yaptıysanız biliyorsunuzdur nasıl bir şey olduğunu. Yani sıradan bir motor diyebilirim. Çok fazla kendine has bir özelliği yok. Ama keyifli bir motor, yeterince hızlı. Tavsiye edebilirim. Eğer bir motor arayışınız varsa kesinlikle bunu tercih edebilirsiniz diyebilirim. Fiyatı çünkü gayet uygun. 225 bin dolar gibi uygun bir fiyatı var. Evet, şimdi bültenle birlikte duyurulan yeniliklere bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Survival modunda 2 kat rewards, yani 2 kat fazla para kazanımı gerçekleştirebilirsiniz. Hatta sadece para kazanımı değil, burada yazdığı üzere hem para hem de tecrübe puanı kazanabilirsiniz arkadaşlar. Eğer Survival modunu seviyorsanız bunu öneririm. Çünkü tam yapmanın zamanı, 2 kat puan ve para gerçekten güzel olmuş. Şimdi sıradakilere geçelim arkadaşlar. Hatırlarsanız Cayo Perico Heist'i için Treasure Chest özelliği gelmişti ve ben bununla dair videolar da çekmiştim. Bu gizli sandıkları, hazine sandıklarını nerede bulabileceğinize dair video da çekmiştim. Burada gördüğünüz üzere arkadaşlar bu konuda da bir etkinlik duyurulmuş. Şöyle ki arkadaşlar, bu hafta içerisinde arkadaşlar Cayo Perico adasına gidip bu hazine sandıklarından 2 tane toplarsa önümüzdeki haftaki girişinde, oyuna girişinde 100.000 dolar kazanacak diyor arkadaşlar. Yani bir gün içerisinde adaya gidip 2 tane sandık bulursanız bir sonraki haftaki girişinizde oyuna 100.000 dolarınız olacak. Eğer bu tarz şeyler yapıyorsanız veya paraya ihtiyacınız varsa bunu da aklınızda bulundurun arkadaşlar. Şimdi sıradakilere geçelim. Evet, Pegassi Toreador Shark Livery. Yani bu ne demek oluyor? Hemen bakalım. GTA Online'a 14 Ocak'la 20 Ocak arasında giriş yaptığınız takdirde arkadaşlar şu aracın, Pegassi Toreador, şu an resimdeki araç da o. Bu aracın Shark Livery kaplamasını ücretsiz bir şekilde edinebiliyorsunuz arkadaşlar. Tek yapmanız gereken GTA Online'a girmek. Daha sonrasında bu dış görünüşü uygulamak için arkadaşlar tabii ki de bu araca sahip olmanız gerekiyor ve gidip bunun modifiyesini yaptırmanız gerekiyor. Evet, sıradaki haberimize gelelim. Biliyorsunuz arkadaşlar, kazinoda bir çark çeviriyoruz ve bu çarkın sonucunda da belirli ödüllerin sahibi olabiliyoruz ücretsiz bir şekilde. Ve genellikle en büyük ödül bir araba oluyor ve her hafta bu araba değişmekte arkadaşlar. Bu haftaki araba ise gördüğümüz gibi Pegassi Toreador.
diye bir araba. Değişik bir araba ve kesinlikle kazanmaya değer olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Mutlaka kazinoya gidip bu çarkı çevirin. Kim bilir belki de size çıkar. Son olarak arkadaşlar bakıyoruz. İndirimler bölüm var. Oyun içi indirimler. Şurada gördüğünüz özellikleri arkadaşlar %25 indirimli bir biçimde alabiliyorsunuz. Eğer bu özellikleri almayı düşünüyorsanız bence tam zamanı diyebilirim. Daha sonrasında Kraken Avisa'da %25'lik bir indirime girmiş. Denizaltı aracı arkadaşlar biliyorsunuzdur. Eğer ihtiyacınız varsa bu fırsatı değerlendirin derim. Nagasaki Buzzard Attack Chopper. Savaş helikopteri arkadaşlar, zaten Attack Chopper yazmasından anlamışsınızdır. %40'lık bir indirime girmiş. Yani kesinlikle almanızı öneririm, eğer bir helikopter ihtiyacınız varsa. Ve son olarak denizde de gidebilen Sea Sparrow %40'lık bir indirime girmiş. Bunu da aynı şekilde böyle bir araç arıyorsanız, böyle bir helikopter arayışındaysanız %40'ı değerlendirmenizi tavsiye ederim. Son olarak arkadaşlar Vehicle Discounts, yani araç indirimleri. Sparrow helikopter %25'lik bir indirim görmüş. Invetero Coquette D10 %30'luk bir indirim görmüş. Ve Pegasus Reaper ise %40'lık bir indirim görmüş. Bunları eğer düşünüyorsanız arkadaşlar almayı, şimdi tam zamanı olduğunu söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, haftalık bültenimizin sonuna geldik. Bu seri hep devam edecek arkadaşlar. Her ne zaman ki Rockstar yeni bir bülten yayınladığı zaman bunları kanala getirmeye çalışacağım. O zaman bu videoda bu kadar olsun arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.